Yalnız başıma dolaşırken Ankara sokaklarında, ayağımın altında ezdiğim yara ermiş karın çıkardığı hışırtılar, gecenin sessizliğini bir nebze de olsa aralıyor. Bu sessizliğin ve yalnızlığın içerisinde tabii ki dilimden düşmeyen türküdür Erzurum. Goncaların güzel kokulu çiçeklerin boy verdiği yaylalar içinde en has yayladır Erzurum. Bin bir sabır ile nakış nakış işleyen ustanın elinden alıcısını bekleyen sanat şaheseri, doğuda ince Erzurum. Palandöken süslü gelin yanında, mübarekler huzur bulmuş bağrında. Ezilmişlik, üşümüşlük, sahipsizlik vardır dadaşımın bahtında. Sorana tarihte şan, bilene geniş bir vatan. Ay yıldızlı bayrağımda şehitlikte taze kan. Görebilene gül bahçesinde bir tek güldür Erzurum. O da, o da benim sevdam Erzurum, sevdam Erzurum.